Merhaba arkadaşlar, bizim, bizim, bizim aa, kardeşim de var. Böyle ışık var. Ee, böyle biraz ışık var ama parlıyor biraz.
Nereye geldik Aren?
Şimdi parkı.
Parka mı geldik?
Evet.
Çok mu seviyoruz parkı?
Evet, birazcık ben korktum.
Scooter'ını da almışsın ama.
Ama güzel.
Güzel mi?
Hep bu çok ben sana.
Çok güzel sürüyorsun Aren.
Bak.
İki tekerlekli bu ama artık üç tekerlekten ikiye mi geçtin? Memnun musun scooter'ından?
Evet.
Çok mu güzel? Aras da geldi.
Şimdi işte
Aras, sen nasıl scooter'ını seviyor musun? Seviyorsun. Tamam.
biz şu an parktayız hava karanlıkta. Çünkü ben parkta oynamak istedim. Şöyle yıldızlar görünüyor hatta. Ay da var. Ama parkta ışıklar oluyor zaten. Şöyle çok korktum mavi korku çıkan kardeşi. Şöyle çekelim, bay bay. İyi akşamlar. Bay bay. Ben artık beni artık.